Karşı cinsle konuşurken heyecanlanmak çok normal. Önemli olan bu heyecanı kontrol edebilmek ve etkili bir iletişim kurmak. İşte bunu kolaylaştıracak bazı pratik öneriler. Ne konuşacağını az çok bilmen, hazırlıklı olman paniği azaltır. Gündemden, ilgi alanlarından bahsedebileceğin birkaç konu düşün. Heyecanlanınca nefesin ve kalp atışın hızlanır. Heyecanı yatıştırmak için derin ve sakin nefesler alıp verirsen hem rahatlarsın hem de kendini toparlarsın. Sürekli göz göze olmak rahatsız edebilir. Ancak göz teması kurup ara ara bakışlarını başka yere kaydırman hem seni hem de karşı tarafı rahatlatır. Film, müzik gibi küçük hafif konularla sohbeti başlatmak seni kasmaz, özgüven kazandırır. Doğal olun. Hata yapmaktan korkmayın. Dil sürçmeleri ya da küçük gaflar seni sempatik yapar. Bu duruma gülümse geç, kasılma. Her konuşma bir antrenmandır. Ne kadar çok denersen o kadar çok gelişirsin. Zamanla heyecan yerini rahatlığa bırakabilir. Sonuç olarak unutmayın, heyecan kötü bir şey değil. Sizi canlı tutar. Önemli olan senin ortamı doğru yönetmen. Doğal olman sana her zaman kazandırır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, takipte kalın.